Müge Anlı'da inanılmaz olay. Karısını baldızım diye başka adamla evlendirdi. ATV'de Müge Anlı'nın programında akıl almaz bir olay daha yaşandı. 31 yaşındaki Emre Korkmaz, evlilik hazırlığı yaptığı Canan adlı kadın tarafından dolandırıldığını belirtti. Ayrıca Canan adındaki kadının eniştem diye tanıttığı kişinin aslında eşi olduğu ortaya çıktı. Korkmaz, 350 bin TL değerinde dolandırıldığını söyledi. ATV ekranlarında yayınlanan ve skandallarla gündeme bomba gibi düşen olayların anlatıldığı Müge Anlı ile Tatlı Sert'te bu kadarı da olmaz dedirten bir olay daha yaşandı. Canlı yayına katılan 31 yaşındaki Emre Korkmaz, evlenme vaadiyle kandırıldığını anlattı. Evlenmek için Canan adındaki kadınla birlikte görüşmeye başlayan Korkmaz hem gönlünü hem de paralarını kaptırdı. "Mutlu yuvam olsun istedim" diyen Korkmaz, Canan adındaki bir kadın tarafından 350 bin TL dolandırıldığını iddia etti. Emre Korkmaz daha sonra öğrendiği gerçekle hayatının şokunu yaşadı. Kadının eniştem olarak tanıttığı kişinin aslında Canan'ın eşi olduğu da iddialar arasında. Emre Korkmaz, "Seviyordum ve hayal kırıklığına uğradım. 350 bin TL param gitti. Yiyecek ekmeğe muhtaç bıraktılar" şeklinde konuştu.